Selamünaleyküm arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Zülbiye'nin Hobileri kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Nasılsınız? İyi misiniz canlar? Ben çok şükür iyiyim. İyi olmaya çalışıyoruz Allah'ın izniyle. Sizler nasılsınız? Bugün yine sizlerle güzel bir model yapacağız. Birlikte yapacağız inşallah. Başka bir model çıkartmadım. Hep birlikte yapacağız. Şöyle gül kurusu simli bir ipim var. Onunla birlikte şöyle alt tabanını ben hazırladım. Birazını başladım ve birlikte yapacağız. Evet arkadaşlar, Bismillahirrahmanirrahim diyerek başlıyoruz. Şöyle alt tabanını şöyle ikili trabzanlı, bir zincirli, ikili trabzan, iki zincir, şöyle sıra olarak hazırladım arkadaşlar. Şöyle başlıyoruz işlemeye. 1, 2, 3 üstüne aldık. Şöyle geldik. İki defa doladık üstüne. Şöyle 1, 2, 3 böyle battık. İki defa doladık. 1, 2, 3. İki defa doladık. Geldik şöyle 1, 2, 3. Değişik güzel bir model, yazlık bir model arkadaşlar. Ben çok beğendim. Umarım siz de beğenirsiniz. 3 tane zincir çektim. Üstüne aldım. 1, 2, 1, 2 zincir üstüne aldım. 1, 2, şöyle trabzan işledik. Evet arkadaşlar. Şöyle elimi dolayayım. Evet. Bakın şöyle devam ediyoruz. İkili zincir, ikili trabzan, iki zincir, trabzan, 1, 2, 3 zincir geldik. Şuraya şöyle batıyoruz. 1, 2 defa doluyoruz. Şu boşluğa batıyoruz. 1, 2, 3. Çok kolay ve güzel bir model arkadaşlar. Tam mevsimlik. İki defa doladık. 1, 2, 3. 3 defa da çektik. 1, 2, 3. Geldik. 1, 2, 1 2 zincir, 1 2 trabzan, 1 2 3 zincir, üstüne 2 defa doladık. 1 2 3, 2 defa doladık. 1 2 3, 2 defa doladık. 1 2 3. Bakın böyle. 1 2 3 zincir. Evet arkadaşlar. 3 zincir çektik. Geldik şuraya. Bir trabzan, 2 trabzan, 1 2 zincir, 1 trabzan, 2 trabzan, 1 2 3, üstüne aldık. Kenar kısmını işliyoruz şu anda. 1 2 3. Evet, şöyle çeviriyoruz. Bakın şöyle arkadaşlar. Şöyle örmeye devam ediyoruz. Bir zincir. Evet arkadaşlar, şimdi bu sıramızı kenar kısmını işliyoruz. Şöyle 1 2 geldik, şöyle batıyoruz. Şöyle 1 2 3, şöyle 1 2 zincir batıyoruz. 1 2 3 geldik. Şöyle şu iki zinciri şöyle topluyoruz. 1 2 3 geldik. Şuraya şöyle bakın şu kısmı buraya işliyoruz. Üstüne almadan 1 2 aynı yere batıyoruz. 1 2 3 geldik, şu kısmı şöyle topladık. 1 2 3 geldik. Şöyle şuradaki boşluğa 1 2 3 şöyle battık. 1 2 3 zincir.
Geldik şöyle bakın şuradaki zincire şöyle battık, topladık. 1 2 3. Bakın şurada trabzanın üstüne şöyle 2 3 boşluk battık. 1 2 3. Şöyle bakın zincirin şöyle topladık. 1 2 3. Şöyle bakın arkadaşlar. Şöyle battık. 1 2 3. Üst kısma şöyle boşluk işledik. 1 2 3. Şöyle şuradan battık. Zincirleri topladık. 1 2 3. Geldik şöyle üstüne battık trabzanın. 1 2 3. Aynı yere battık. Şöyle 1 2 3. Şöyle zincirlere bakın. Şöyle topladık. Şöyle 1 2 3. Şöyle şuraya battık. 1 2 3. Şöyle boşluğa battık. 1 2. Şöyle battık. 1 2. Üstüne aldık kenar kısmını. 1 2. Çevirdik. Bakın arkadaşlar, modelim böyle. Şimdi aynen tekrar modelimizi devam ettiriyoruz. Arkadaşlar bir zincir kenar işliyoruz şu anda. 2 3. Bakın 1 2 3. Şöyle alttan batıyoruz. Topluyoruz şöyle. 1 2 3 4. Geldik şu boşluğa. 1 2 3. Aynı yere battık. 1 2 3. Geldik şuradaki bakın zincirleri şöyle topladık. 1 2 3. Şöyle geldik şuradaki boşluğa battık. 1 2 3. Aynı yere battık. 1 2 3. Şuradaki zincirleri topladık. Bakın şöyle 1 2 3. Geldik şöyle şuradaki boşluğa battık.
1 2 3 aynı yere battık. 1 2 3 şuradaki zincirleri topladık. 1 2 3 şuraya, şuradaki boşluğa battık. 1 2 3 aynı yere battık. 1 2 3 şuradaki zincirleri topladık. 1 2 3 şöyle şuradaki boşluğa battık. 1 2 3 aynı yere battık. 1 2 3 şuradaki zincirleri topladık. Bakın 1 2 3 boşluğa battık. 1 2 3 aynı yere battık. 1 2 3 şöyle topladık. 1 2 3 geldik şöyle şu tepesine 1 2 3 aynı yere battık. Şöyle 2 3 şuradaki zincirleri de topladık. 1 2 3 üstüne aldık. 1 ikili trabzan işledik kenara. Şöyle geri döndük. Bakın şöyle üstüne aldık. Aynı yere battık. 1 2 3 geldik. Bakın şurada şöyle aynısını şu üste battık. 1 2 aynı yere battık. 1 2 üstüne aldık. Aynı yere battık. Aynı yere battık. 1 2 3 üstüne aldık. 2 defa doladık. Boşluğa battık. 1 2 3 2 defa doladık. 1 2 3 2 defa doladık. 1 2 3 2 3 geldik. Şurayı bakın. 1 2 1 2 aynı yere battık. Aynı yere battık.
1 2 3 geldik, iki defa doladık. 1 2 3 2 defa doladık. 1 2 3 1 2 3 1 2 3. Üstüne aldık. Geldik şöyle 1 2 1 2 1 2. Bakın şöyle devam ediyoruz. 2 3 üstüne aldım iki defa. 1 2 3 1 2 3 1 2 3 1 2 3 geldik. Şöyle şurayı battık. 2 1 2 1 2 1 2 3 geldik. Kenar kısmı işliyoruz. 1 2 3. Evet arkadaşlar. Benim modelim böyle oldu. Gördüğünüz gibi şahane bir model. Ben çok beğendim. Umarım siz de beğenmişsinizdir. Şöyle yan göstereyim. Şöyle ön kısmı, arka kısmı, iki tarafı da bir arkadaşlar. İki tarafı da kullanabilirsiniz. Tam yazlık bir model. Evet arkadaşlar, beğenmeyi, yorum yapmayı, abone olmayı unutmayın. Beğeniler, yorumlar çok önemli. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın arkadaşlar.